Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Hüyük ilçesinde çeşitli ziyaretler gerçekleştirdi.
Size çok teşekkür ederiz. Yollarımız yapıldı, hizmet güzel. Allah razı olsun hepinizden.
İlk olarak Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı sürdürülen İmrenler Mahalle Yolu çalışmalarını inceleyen Başkan Altay, ardından meyve bahçesi ve çilek tarlasında hasat yapan çiftçilerle bir araya geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun.
Alıcı dikkat eder mi bilmiyorum. Ha?
İlçe esnafını da ziyaret eden Başkan Altay, Hüyük Belediyesi'nde Belediye Başkanı Mehmet Çiğdem'den de sorunlar hakkında bilgi aldı. Büyükşehir Belediyesi tarafından yatırım programına alınan Hüyük Yeni Otogar binasının yapılacağı alanı da inceleyen Başkan Altay, muhtarlarla da bir toplantı yaparak istişareler gerçekleştirdi. Hüyük ilçe ziyaretini değerlendiren Başkan Altay, bugüne kadar Hüyük'e 75 milyon liralık yatırım yaptıklarını ifade etti ve ekledi.
Özellikle mahalle yolları, altyapı çalışmaları, sıcak ve sati kaplama işlerimiz şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor. Ama kırsalda temel amacımız insanların gelirini arttırmak.
Başkan Altay, Hüyük çileğine ayrı bir parantez açtı.
Hüyük'te aslında bir kırsal kalkınma başarısı var. Bugüne kadar 15 milyon çilek fidesi dağıttık ve artık Hüyük çileği sadece Konya'da değil, Türkiye'de hatta yurt dışında da tanınır bir marka haline geldi. Şimdi bundan sonra yapılması gereken özellikle çileğin endüstriyel hale getirerek satılması ve çiftçimizin gelirinin arttırılması. Sulama yatırımlarımıza, tarımsal desteklerimize, altyapı yatırımlarımıza devam edeceğiz.
Hüyük Belediye Başkanı Mehmet Çiğdem de kendilerine her zaman destek olan Başkan Altay'a teşekkür etti.